Geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk öğretmenim.
Hoş bulduk öğretmenim.
Hoş bulduk öğretmenim.
Hoş bulduk öğretmenim.
1, 2, 3.
Hoş bulduk öğretmenim.
Nasılsınız çocuklar?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bugün önemli bir gün değil mi?
Evet.
Niçin bugün önemli yapan şey ne?
Karnelerimizi alacağız.
Yaz tatiline mi çıkacaksınız, 15 tatile mi?
15 tatile.
Evet, bugün 23 Ocak 2015 Cuma günü. Ve sizler 2N sınıfına gidiyorsunuz ve birazdan karne alacaksınız. İrem, neler düşünüyorsun kızım?
Çok mutluyum. Çünkü karne alacağım. Belki bir tane berim olur, belki de beşim olur. Hepsi beşim çıkar.
Tatillerde neler yapacaksın kızım?
Tatil kitabına çalışırım. Hikaye kitabı okurum. Çarpım tablosunu ezberlerim. Bu kadar.
Evet, Ela sen neler hissediyorsun kızım? Karne alacaksın birazdan. Sen ne yapacaksın tatilde?
Babam tatil kitabı alırsa tatil kitabı çözerim belki. Kitap okurum. Çarpım tablosunu ezberlerim. Bir yere gideriz. Bu kadar.
Evet, Ayşegül sen ne düşünüyorsun kızım? Karne alacaksın birazdan.
Tatil kitabı alırsa annem tatil kitabını şey yaparım. Çarpım tablosunu ezberlerim. Hikayemi okurum. Çarpım tablosunu iyi ezberlerim.
İnşallah. Karneniz hayırlı olsun. El sallayın bakalım.